Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple'ın Amerika Birleşik Devletleri kripto rezervi için XRP teklifi hararetli tartışmalara yol açtı. XRP'nin Amerika Birleşik Devletleri kripto rezervinde yeri var mı? Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz XRP, Ripple Coin almadıysanız açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile dünyanın önde gelen borsalarından XRP ve diğer coinleri %10 komisyon indirimli alabilirsiniz. Ripple ve kripto liderleri tartışıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin kripto stratejik rezervi fikri kripto dünyasını karıştırıyor ve XRP bu tartışmada paratoner haline geldi. XRP kullanan şirket olan Ripple, bunun dahil edilmesi için çok çabalıyor gibi görünüyor. Ancak sektördeki herkes bunun iyi bir fikir olduğuna ikna olmuş değil. Ripple CEO'su Brad Garlinghouse yakın zamanda şirketin çabalarının mevcut yönetimin Amerikan şirketlerini ve teknolojilerini destekleme konusundaki odaklanmasıyla uyumlu olduğunu söyledi. Bu yaklaşımın Bitcoin ile birlikte XRP gibi varlıkları içeren bir rezerv oluşturma şansını artırabileceğini öne sürdü. Ancak Ripple'ın 100 milyar doların üzerinde değere sahip büyük miktardaki XRP'si, eleştirmenlerde önyargılı bir bakış açısı yaratıyor. XRP Amerika Birleşik Devletleri kripto para rezervine mi ait herkes satın almıyor. Messari'nin kurucusu Ryan Selkis, Ripple'ın hırslarına karşı net bir duruş sergiledi. Onun bakış açısına göre, Bitcoin stratejik bir rezervi hak eden tek kripto para birimidir. Merkezi olmayan yapısı, enerji destekli yapısı ve küresel hakimiyeti onu eşsiz kılıyor. Selkis, XRP'nin bu rol için uygun olmadığını ve Ripple'ı yerini güvence altına almak için agresif lobicilik yapmakla suçlayarak sözlerini tutmadı. Karışıma başka bir ses ekleyen Cardano kurucusu Charles Hoskinson farklı bir ton sundu. XRP tartışmasını küçümsedi ve odak noktasının şimdilik Bitcoin'de kalması gerektiğini öne sürdü. Bu duruş XRP'yi tamamen reddetmese de, Bitcoin'in ötesine geçip bir hükümet rezervi için hareket etme konusunda yaygın tereddütü vurguladı. Meselenin özünde Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden gelen bir direktif var. Bir çalışma grubu, dijital varlık rezervinin uygulanabilirliğini incelemekle görevlendirildi. İlk tartışmalar Bitcoin etrafında dönerken, son zamanlardaki sohbetler, Made in America olarak markalanan XRP ve Solana gibi varlıkların da dikkate alınabileceğini öne sürüyor. Riot Platforms gibi sektör oyuncuları da dahil olmak üzere eleştirmenler pek de memnun değil. Ripple'ın lobi faaliyetleri Bitcoin odaklı girişimleri engellediği suçlamalarına yol açtı. Birçoğu Bitcoin dışındaki herhangi bir şeye öncelik vermenin Amerika Birleşik Devletleri kripto rezervinin temelini güçlendirmek yerine karmaşıklaştırabileceğini savunuyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.